Vallahi yetişti. Bir dakika, gerçekten yetişti.
Vallahi, vallahi geçtim Buğra abi.
Hayır. Gelme.
Geçtim Buğra abi.
Git. Git. Berat'ın Abisi Roblox kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz baba?
Arkadaşlar bugün bir parkurda Buğra abiyle yarışacağız. Kim durursa kaybeder. Durmadan o parkuru bitirmemiz lazım. Duran düşüren kaybeder. Hadi başlayalım.
Hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada büyük bir parkurumuz var. Başlangıç yeri burası ve bu engelleri hiç durmadan geçmemiz lazım. Durmak, düşünmek, düşmek yok.
Devam.
üç, iki, bir, başla. Hadi bakalım Buğra abi. Durmak, düşünmek, düşmek yok. Duran, düşüren kaybeder.
O zaman biz düş düşmeyeceğiz ve durmayacak mıyız?
Durmayacağız, düşmeyeceğiz. Durmadan, düşmeden bu parkuru bitirmemiz lazım arkadaşlar. Buğra abi arkamdan geliyorsun değil mi?
Geliyorum.
Arkadaşlar böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız bu videomuza kocaman like atmayı, aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi devam Buğra abi.
Seni geçeceğim baba.
Arkadaşlar acaba Buğra abi bu oyunda kaç defa düştüm diyecek. Ben düştüm.
Sıfır.
<laughs> Sıfır maşallah.
Sıfır. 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 <laughs> Düşmeyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar geçen gün Buğra abi bir oyunda bin beş yüz defa düştüm dedi.
<laughs>
bin beş yüz defa.
Evet ya, nasıl bir oyundu?
Aa Buğra abi ben senin üstünden geldim.
Üstümden mi?
Evet.
Baba bak hala durmuyorum, görüyorsun.
Labirente bak ya. Dön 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 dön. Mouse'u bir sağa bir sola, bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Devam devam devam. Allah. Koş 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 koş. Devam. Bu yerde gördüğünüz kareler, bu kareler var ya bak şunlar. Checkpoint Buğra abi.
Checkpoint mi?
Ona mutlaka basman lazım. Yoksa düştün mü?
Düşmedim.
Gel o zaman. Buğra abi sol sağ sana tüyo veriyorum. Hadi bakalım.
Tamam, sen önden gidiyorsun zaten.
Evet. Durmak yok. Düşmek yok. Beklemek yok.
E bana düşmek yok diyorsun, kendin düşüyorsun.
Düşünmek yok. Düşmedim. Allah. Çarptım.
<laughs> Aynen, çarpmak var.
Çarp, çarpma, çarpmak yok. Düşmek yok. Düşünmek yok. Durmak yok. Değil mi Berat?
Hiçbir şey yok.
Berat neydi? Neydi? Ac- ne? Acıkmak yok.
Allah.
Bir daha sen söyle Berat.
Söylesene Berat.
Acıkmak yok. Susamak yok.
Uyumak yok.
Uyumak yok. Arkadaşlar sizce bu bölümü kim kazanır?
Ben.
Buğra abi diyenler bu videomuza... Ay yine çıktım yukarıya. Videomuza kocaman like atsın arkadaşlar. Baba diyenler videoyu sonuna kadar izlesin.
Arkadaşlar kameraya bakamıyorum çünkü baksam düşeceğim.
Ben bakıyorum, sana da bakıyorum, kameraya da bakıyorum. Bak sana da bakıyorum, kameraya da bakıyorum.
Ben bakamıyorum.
Hatta sen benim şu anda önümde gidiyorsun.
Allah.
Buğra abi soldan. Evet, Buğra abiyi solladım arkadaşlar. Buğra abi şu anda galiba benim arkamdan geliyor. Arkaya dönüp bakamıyorum.
Evet.
Dur buradan bakıyorum.
Arkandan geliyorum.
Allah geldi.
Durma baba, durma.
Kaç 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 kaç.
Sakın.
Allah!
Du- bak DURURSAN kaybedersin.
Ortadakine çarptığın zaman yanıyormuşsun. Anam şu ortadakine çarptığın zaman yanıyormuşsun.
Yanıyorsun.
Hemen şuraları zıplayacağız o zaman. Buğra abi aldı başını gitti ya. Şimdi sana yetişmez miyim ben ha?
Arkadaşlar durmadan oynamak çok zor ya. Yetişirsin de.
Durmadan oynayacaksın.
Anca ben düşersem.
Durmak yok. Allah. Beklemek yok. Düşünmek yok. Düşmek yok. Parkuru geçmek var.
Allah. Var.
Hadi bakalım.
Ben şu anda arkama bakamıyorum.
Buğra abi arayı açtı arkadaşlar. Şimdi Buğra abiye yetişmem lazım benim hızlıca.
Bekleyeyim mi?
Bekleme, niye bekliyorsun? Yarışıyoruz seninle burada.
Beklemek yok. Beklemek yok.
Beklemek yok. Değil mi Berat?
Baba sen beni geçemezsin bence.
Beklemek yok.
Ama ben düşmek üzereyim.
Niye, nereden düşmek üzeresin?
Az önceki yerden düşmek üzereydim.
Arkamda mı kaldın sen?
Hayır.
Evet.
Arkanda değilim.
Arkamdasın.
Öndeyim.
Arkamdasın.
Öndeyim.
Arkamdasın.
Sen arkamdasın.
Hayır, arkamdasın.
Hayır.
Bu, oh, vallahi Buğra abi önde gitmiş.
Baba öndeyim ben.
Vallahi az önce labirentin orada sandım seni. Düşünmek yok. Düşmek <laughs> yok. <laughs> Acıkmak yok.
Durmak hiç yok.
Susamak yok.
Dur düşeceğim. Oh.
Konuşmak var.
Baba geliyorsun değil mi?
Hem de nasıl geliyor?
Arkama bakamıyorum.
Hem de nasıl geliyorum? Vallahi öyle bir geliyorum ki hiç durmadan.
Allah düş düşmedim <laughs> düşmedim düştüm.
Düştün mü?
<laughs> Düştüm.
Buğra abi yetişeceğim sana.
Gel baba gel.
Buğra abi hayatta kaçamazsın. Buğra abi parkurun kaç kademe olduğu yazmıyor.
Yazmıyor.
Nerede bitecek?
Niye, niye <laughs> yazmıyor ya?
<laughs> Buğra abi vallahi kestirme mestirme yollardan geliyorum.
Bitmiyor da.
Yani gene sana yetişemiyorum ya.
Baba parkur gittikçe zorlaşıyor.
Sen nereye gittin? Ha, önümdeymişsin pardon.
Önündeyim.
<gasps> Aha, aradan gittim.
Durmak yok da etrafımda dönebilirim.
Buğra sana diyorum düşmek yok. Hızlıca geliyorum. Hızlıca geliyorum.
Çarptım baba ya.
Çarptın mı?
Vallahi.
Ha, şu yeşillere çarptın değil mi?
Yeşillere dikkat et.
Çizgilere. Buğra abi sana yetiştim Buğra abi.
Arkamda mısın?
Buğra abi kaçma, geliyorum.
Bakamıyorum.
Buğra abi yandaki demirlere çarpsana.
Beni, demirlere mi? Ne diyorsun ya?
<laughs>
Olmaz.
Buğra abi yetiştim. Buğra abi yetiştim. Buğra abi yetiştim. Buğra abi son bir atlama kaldı. Son bir atlama kaldı.
Baba ben düşersem geçersin beni.
Buğra abi arkandayım. Buğra abi attığın adımda aldığın nefesteyim Buğra abi.
Baba düşeceğim burada.
Buğra abi. Buğra abi arkandayım Buğra abi. Ben o checkpoint'i alamadım.
<laughs> Alamadın.
Neyse şunu. Allah.
Oo yetiştin. Baba düştüm.
Vallahi yetiştim. Hiç beni ilgilendirmez.
Hayır. Hayır.
Allah.
Oh. <laughs> Allah.
<laughs> Vallahi geçeceğim seni.
Yine düştüm. Hayır <laughs> geçemezsin.
Vallahi heyecan yaptım.
Geçemezsin.
<laughs> Geç ya Buğra abi, çekil önümden ya.
Hayır.
Vallahi Allah'ım ya.
Allah bak parmağımı hiç kaldırmıyorum Berat, fark ettin mi?
Ya Buğra <laughs>
Soldan soldan.
Aa, heyecan yaptım ya. Başım döndü vallahi. Heyecan yaptım seni geçeceğim diye.
Yak yaklaşmışsın.
Buğra abi sana yetişeceğim.
Az kaldı baba.
Ana.
Allah düştüm. Geçtin beni.
Yok. Buğra abi seni geçeceğim diye.
Geçtin, aynı yan yan yanayız. Geçtin.
Buğra abi seni geçeceğim diye heyecan yapıyorum ya.
Hayır geçtin bu sefer.
Vallahi düştüm Buğra abi ya.
Düştün mü?
Ee, neredeyim ben?
Uh. Burada elimizi çekmeden nasıl oynayacağız?
Elimizi çekmeyeceğiz işte. Çekmeyeceğiz. Dur. Allah.
Baba çok zor.
Dur. Anam. Ben nereye gidiyorum? Ben başım döndü.
Dikkat et.
Tersine gidiyordum ya.
Benim de.
Dur. Dur geliyorum, yetişiyorum sana.
Arkadaşlar buraya elimizi çekmeden oynamak çok zor.
Buğra abi Allah.
Ya illa bir durmak gerekiyor, önümüzü görmüyoruz.
Durmayacaksın işte.
Başım döndü.
Mouse'u çevireceksin. Mouse'u çevireceksin. Mouse'u çevireceksin.
Oo, geçtim. Sonunda, oh be.
Allah. Allah gittim aşağıya. En baştan başlayacağım ya. Buğra abi ben şimdi sana...
Ben seni beklemiyorum.
Bekleme beni. Sen git.
Abi ya abi etrafında dönme git.
Tamam ya, ne kızıyorsun?
Buğra abi vallahi bura çok zor ya. Vallahi beynim dönüyor. Yani gerçekten şu an gözlerim dönüyor.
Ben niye düşüyorum burada?
Bu gittikçe zorlaşıyor sanki.
Allah. Evet evet çok zorlaşıyor.
Allah. Buğra abi kurtuldum oradan.
Kurtuldun mu?
Vallahi kurtuldum, sana yetişmeye çalışıyorum. Neredesin? Ana Buğra abi başına adı gitti ya.
Aa, burada gidemiyorsun baksana.
Vallahi Buğra abi. Yeşillere çarpmayacakmışız ha?
Evet, onlara çarpmayacaksın baba.
Vay arkadaş ben çok oyalandım ya.
Abi atla.
Buğra abi sana yetişeceğim.
Abi atla atla.
Buğra abi sen orada mısın daha?
Atlaya atlaya git.
Evet baba. Sağdan mı soldan mı?
Ha.
Sol. Yok sağ.
Buradan niye gidemiyoruz?
Sağ sol. Orada zıplaya zıplaya gideceksin. Tersine gidiyor.
Ha. Sağ, sol, düz. Buğra abi yetiştim valla.
Yetiştin mi?
Abi lütfen biz orada.
Yetiştim sana Buğra abi. Kaçamazsın babadan.
Kaçacağım.
Babadan kaçış o bibi.
Babadan kaçış o bir düştüm.
<laughs>
O düştüm.
Allah, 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 Allah.
<laughs> Az kalsın geçiyordu.
<laughs> Geçtim vallahi ya.
Oh.
Bunun ismi babadan kaçış o bibi olsun.
Olur.
Allah ya şaşırdım.
Baba düşeceğim.
Hop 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 hop.
Orası çok sıkıntı. Parmağını çekmiyorsun değil mi?
Hiç çekmiyorum.
Ben de.
Vallahi hiç çekmiyorum bak.
Oyunun başından beri böyle.
Allah. Hiç çekmiyorum parmağım. Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah.
Buğra abi hiç çekmiyorum parmağımı hiç. Vallahi.
Neredesin?
Bak şu an kulağım öyle bir kaşınıyor ki. Kulağım kaşınıyor. Yetişirim. Hı hı.
Yetişirsin baba.
Hı hı, yetişirim. Hı hı. Neredeyim ben? Sen neredesin?
Ben bayağı bir gittim.
Vallahi Buğra abi bana fark attı ya. Senin bir yerlerde takılman lazım.
Yok, <laughs> takılmıyorum.
Senin bir yerlerde mutlaka takılman lazım. Takılacaksın, takıl.
Bakalım inşallah.
<gasps> Yine o zor yere geldik.
Abi oraya geçti.
Ben oraya geçtim az önce.
Vallahi mı?
Ay, yaklaşmışsın ama bana.
Ana bana bana. Ana bu nasıl bir yer? Gittikçe zorlaşıyor. Dur, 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 dur. Durmamak lazım.
Allah, düştüm.
Ya abi.
Elimi çekme, el çekmek yok ya.
Evet.
Elimi çeksem rahat geçeceğim orayı da. El çekmek yok.
Evet evet, elini çekemezsin.
Durmak yok. Susamak yok.
Acıkmak yok, uyumak yok.
Dinlenmek yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Ka- baba karakterim yoruldu ama ya. Biraz din- dinlenmesi lazım.
Buğra abi ben de yoruldum.
Par- parmağım yoruldu.
Ana, ha, ha, ha. Sol mu sağ mı?
Sağ.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Buğra abi şaşırtma beni. Evet geliyorum.
Geçtin mi?
Buğra abi sen neredesin ya?
Baba ben öyle bir yere geldim ki burayı sen hayatta geçemezsin.
Val Allah.
Ben de geçemiyorum. Allah!
Geçemiyor musun?
Geçemiyorum.
Vallahi dedim sen bir yerde tak.
Vallahi geçemiyorum.
Ya abi yavaş oyna.
Sen, sen bir yerde takılacaksın dedim ben sana.
Berat yavaş oynayamıyorum.
Niye?
Sen bir yerde takılacaksın dedim ben sana. Senin
Geçemiyorum.
Ya abi yavaş oyna.
geçemediğin yeri ben.
Berat geçemiyorum. Dışarıya doğru gidiyor.
Senin geçemedi, geçemediğim şeyi ben geçerim.
Hah, oldu oldu.
Se- Allah.
Dedim çok zor diye. Çok zor.
Senin geçemediğin yerleri ben geçerim.
Geçti.
Aha. Ana checkpoint almadım. Yine o zor yerde başladım.
Ciddi misin?
Evet. Hop. Checkpoint. Hadi bakalım.
Allah. Buraya da geçemiyorum.
Vallahi.
Durmadan olmuyor ki baba.
Senin geçemediğin yerleri ben geçerim. Durmak yok.
Ya abi yavaş oyna.
Durmak yok.
Ya dursam geçeceğim, duramıyorum. Berat nasıl yavaş oynayayım? Durmuyor ki.
Berat durmak yok. Elini mouse'tan çekmek yok. Sürekli ileri basacaksın.
<laughs> Böyle kaşıyalım kafamızı.
Allah'ım. Uyuz olduk nettik. Stresten kaşınmaya başladık.
<laughs> Hadi baba. Aa dur, ben ters yöne gidiyormuşum.
Allah.
Dur. Tam ters yöne.
Vallahi Buğra abi yetiştim sana. Buğra abi benden kaçamazsın. Buğra abi benden kaçamazsın.
Kaçıyorum baba. Bu oyunun adı babadan kaçış hobi olması lazımmış.
Vallahi babadan kaçış o bir. Gel buraya.
Arkadaşlar babam bana yetişebilir mi?
<laughs> Yetişirim tabii ki.
Yetişirsin tabii ki. Çünkü ben düştüm. Allah!
Ya abi geç. Ya abi.
Vallahi yetişti. Bir dakika, gerçekten yetişti.
Vallahi, vallahi geçtim Buğra abi.
Hayır. Gelme.
Geçtim Buğra abi.
Git. Git.
Geçtim, geçtim Buğra abi. Aynı hizada gidiyoruz.
Hayır.
Aynı hizada gidiyoruz.
Hayır.
Buğra abi düş. Vallahi Toto'na bir tekme atayım, düş aşağı.
Sen düş.
Düş aşağı.
Hayır. Hayır.
Adam geçti beni.
Allah.
Al şu checkpoint'i alayım. Lan geçemiyorum.
Sol sağ sol. Allah. Baba takıldım.
Allah.
Geçeme. Hayır.
Allah.
Hayır. <laughs> Geçmek üzere.
Allah.
Hayır.
Geçtim.
Önümü göremiyorum.
Geçtim.
Önümü göremiyorum.
Geçti Allah'ım ya.
Hayır ya.
Aa, durduk ikimiz de az önce.
Allah. Buğra abi sen. Allah. Buğra abi sen düşünce ben düştüm sandım ya.
Ben de düştüm. Oh.
Çok heyecanlı çok.
Oh, geçtim. Oh be. Uh.
Vallahi geldim.
Ne heyecanlıydı orası ya.
Allah. Vallahi geldim Buğra abi.
Soldan mı gideceğiz? Sol, sağ.
Niye söylüyorsun bana ya? Ben senin rakibinim. Bana söylemeyeceksin ki ben arayacağım.
Baba kalbim küt küt atıyor.
Buğra abi yetişmek üzereyim sana.
Hadi baba yaparsın.
Buğra abi, Buğra abi gene bana fark attı ya. Vallahi.
Elimizi çekemiyoruz, parmağım yoruldu. Berat sen bassana şuna.
<laughs>
<laughs>
Basmam.
Sabahtan beri parmağım mouse'un sağ tuşuna basılı.
Benim de.
Kaldıramıyorum. Elim tutuldu.
Allah.
Buğra abi ne oldu? Ana.
Geçiyor musun beni?
O neydi?
Benim.
Ana.
Ana geçtin beni.
Bu yeşillere çarpmayacağız.
Bir dakika, durmak yok, durmak yok, durma.
Burası çok zor. Vallahi geçtim. Allah.
Oh.
Hiçbir şey görmüyorum. Ya dur, beynim döndü. <laughs>
<laughs>
Ya Buğra abi sen beni geçince ben heyecan yapıyorum ya. Ya
Baba parmağımı çekemiyorum ki, karakter gidiyor yani.
cüce bir şekilde <laughs> geçiyorum bak bak. <laughs> Dur orada.
Bak bak diyorum, bakamıyorum.
Önümü görmüyorum.
Allah.
Ya abi gerçekten dur.
Dur Berat, burayı babaya söylemeyeceğim.
Buğra abi sen iyi gittin ya. Allah.
Berat parmağım yoruldu, Allah aşkına sen bas.
Buğra babaya söylemeyeceğim dedin de ben senin sağdan soldan geçtiğini gördüm ki.
Gördün mü?
Evet sen babaya söylemeyeceğiz deseydin, demeseydin ben dikkat etmeyecektim. Babaya söylemeyeceğiz dediğin için dikkat ettim.
<laughs> Oo bir dakika, parkurdan.
<laughs> Buğra nerede kaldın bak.
Baba parkurdan aşağıya atıyor.
Bak nerede kaldın.
Zıpla zıpla zıpla. Abi.
Hayır.
Hadi. Hadi.
Allah düşürüyor burası.
Kim?
Baksana.
Neresi?
Geçti.
Sen de düşeceksin.
Ne? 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 Ne?
Dikkat ol.
Yürü.
Zıpla zıpla zıpla.
<laughs> Zıplarsam düşerim.
Düşmezsin.
Hop.
Zıpla.
Vallahi geçtim bir kere de.
Aa geçeceğim ben şimdi.
Hadi bakalım.
Dur dur dur, ben buraya geçemiyorum ki ama.
Buğra parkurun sonu galiba. Allah.
Parmağım yoruldu, parmağım.
Allah. Çok heyecanlandım.
Aa.
Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım.
Oh geçtim yine.
Allah.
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 <laughs> Çok Baba çok heyecanlı ya.
Siyahların içine geçmek lazımmış.
Siyahların içine geçme.
Ama sen duruyorsun, durma.
Ve baba kazanır. Ve baba kazanır. Ve baba parkurda. Ne oldu? Ne oldu Berat, gördün mü? Bunun ismi neymiş? Super Mega Fun Obby. Obby.
O bibi.
Bu oyunu kim kazandı? Kim kazandı?
Sen.
Baba kazandı. Ya.
Arkadaşlar parkurun başından sonuna kadar ben önde gittim.
Ne dedim?
Ama parkurun sonunda babam beni geçti ve bitirdi. Bu ne ya?
Arkadaşlar ne dedim? Ben seni geçerim, sana da fark atarım demedim mi Berat? Çak. Çak.
Çakmam. Abi abi çakalım.
Çak Berat. Sen abiyi mi tutuyorsun bu sefer? Arkadaşlar bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videomuza kocaman like atmayı, aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.